Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'ın son bölümüyle karşınızdayız. Tüm hayatımız, tüm oyunumuz boyunca bu anı bekledik. Ve şimdi, evet şimdi biz aslında buraya gelme şeylerimizi de çektik. Ama oyun çok bozuldu arkadaşlar. Böyle kasma falan oldu. Sonra şey oldu. Silmek zorunda kaldık. Bak hala. Evet arkadaşlar. Bir şey zıkkımlandıktan sonra geldik. Çekil lan önden.
Kaç tane? Hepsini mi yemiştir? Lan.
Hayır. Köpeğini öldürürüm. Öldürürüm dedim. Ve son göz.
Oh my god.
Gel son şeyi yapmamız lazım.
Ne?
Atlamadan. Yatağına tıkla.
Ne?
Kendi yatağına tıkla. Tamam.
Sadece bir. Yatağımızı alak mı?
Ha?
Yok. Alma.
Şunu da şöyle yapalım.
Hadi ben atlıyorum ha.
Tamam bekle.
Gittim.
Bunu da böyle. Hadi. Pat. Ve oyunu bitiriyoruz.
Ay.
Oyunu bitirmeye ramak kaldı.
Nerede? Lan bura nere?
Bekle.
Bu buralar şey dolu. Bu göz. Az burada aşağı düşersek ne olur?
Sonsuza kadar ölürüz.
<gasps>
Gel aşağı atlayak.
Biz.
Bak şu bak buraya. Sakın Enderman'lerin gözüne bakma.
Ben nasıl oldum? Neredesin sen?
Ben yukarıya çıkıyorum. Bekle. Hiçbirine vurma.
Vurursak hepsi saldırır mı?
Evet.
Beni niye almadın? Ben nasıl geleceğim?
Blokla.
Yanımda o blok almadın.
Bekle yukarıya çıkayım sana atayım. Doğru yerde miyiz? Ve ejderhayı görebiliyorum. Lan! Ahmet bana vuruyorlar. Yardım et.
Lan niye sana vuruyorlar hepsi?
Öldüm. Hemen arkadaşlar hemen yanına gidiyoruz. Arkadaşlar çok uzun bir süreden sonra yanına gittim.
Ana! Bu benim yanımda. Oo nasıl vuruyor?
Gözlerinin içine bakma.
Ya Allah'ım.
Az yardım et.
Arkamızda. Arkanda, arkanda. Arkanda.
Sen de vur Esek.
Ben de vuruyorum.
Nerede?
Arkanda.
Ya oho. Ya bu hele geliyor. Az canım 1,5.
La bunlar niye saldırıyor?
<laughs>
Hangisi?
Ölme, yanına geldim.
Suyun içine gir.
Su nerede?
Burada. Ya bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar neyse. Şimdi onları hallettik. Şimdi şunları patlatmak kaldı. Ben bir tanesini patlattım.
Su zincirli.
Onu da alttan patlatırız. Kim vuruyor? Ejderha mı?
Oha, o ne? O neydi?
Yukarıya çıkacağım.
Neden?
Şunları patlatacağım.
Ben de geliyorum.
Sen diğerlerine çık. Ama onları direkt dümdüz patlatma.
Nasıl patlat? Ejderha bana vuruyor ya. Ben ejderhayı öldüreceğim.
Bunları yapmadan öldüremezsin. Hep
Of, az öldüm ben daha, sen ne konuşuyorsun ya?
diğerlerine de çıkalım. Aha, ejderha aşağı inmiş. Şerefsiz vurdu kaçtı. Ben ona göstereceğim gününü. Kim vuruyor? Kim vuruyor?
Ya artık yeter.
Bekle. Evet arkadaşlar, her yeri patlattık. Dur. Dur. Uf. Tamam. Şimdi indi aşağı. Aşağıya baka baka yürüyor. Şu araya girebilirsem. Nerede kafası? Kafasına geçirdim. Kaçtı. Nereye kaçtı? Lan. Kim bana vuruyor? Hayır. Tamam. Lan.
Ya kim bana vuruyor? Az ben de öleceğim. Çabuk gelmelisin.
Geldim. Öldün mü?
Hayır.
Bu ejderha nefesi vuruyor.
Hangisi bu mu?
Bak o zehir.
Ha.
Sakin ol.
Nerede bu?
Burada da artık vurulmuyor yani.
Niye vurunca işlemiyor?
Çünkü daha okla çok yakındayız. Bu ejderha nefesi de bir kere gitmiyor ki. Sesi kısacağım.
Ben kısayım. Lan da bir git o git o bu ender ejder.
Ben geçip vurabiliyorum. La. Çekil çekil. Sen de kafasına vur. Kaçtı.
Uf, canı azaldı.
Hemen şöyle yapayım. Nerede?
Ya kim bana vuruyor? Ya ben bunları kafasını çevireceğim, şeylerine koyacağım ha. Ya.
Lan. Nerede? Kafası nerede? Biz Ender Dragon'dan çok Enderman'lerle savaşıyoruz. Nerede? O.
Şurada uçuyor. Şimdi geldi.
Aşağı inme demiş.
Hayır, aşağı inmedi. Hayır, şimdi geldi.
Vur kafasına.
Hiç canı inmiyor ki.
Ben de vuruyorum.
Bak.
Sende gözükmüyor. Bende gözüküyordu. Nerede? Havada da oklayalım. Ciddi mi ya? Ya ben bununla savaşıyorum.
Ben vuruyorum, ben iyi vuruyorum. Aa, öldü öldü öldü.
Tamam.
Öldü.
Tamam. Yes. Bitirdik oyunu. Tamam. Uzaklaş, ölme. Bekle, uzaklaş, yanına gelin. Ha tamam. Nerede?
Öldü. Ne nerede?
He. He, bu kadar.
Atlayak mı? Nereye gidiyor?
Atladık.
Ve bir hikayenin sonu. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Gördüğünüz üzere. Ve atlıyorum. XP'lerim gelmedi bu arada gördüğünüz üzere.
Neyler?
Bu XP'lerim. Sen çaldın hepsini. Neyse.
44 oldum.
Bir serinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu seride Ahmet de bana destek oldu. Ben de Ahmet'e destek oldum. Ve oyunun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Dur lan, dur lan.
Az gide, az bana eğer yapacaksın la. Eve nasıl gideceğiz?
<laughs> Evet.
Lan dur.
Evet arkadaşlar, savaşmamız bitsin, videoyu da bitiriyorum.
Ya.
Suy arkadaşlar, neyse. Bir serinin ve videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Mal mısın? Bay bay.